Nerede kaldı bu baykuş?
Gelir, telaşlanma. Gelir o, gelir.
Gelmez, gelmeyecek. Ama biraz daha bekleyeceğim. Sonra ben gidip yakasına yapışacağım.
Vay be. Demek hemen evi Zümrüt Hanım'a satmaya kalktı ha.
Ya ben de mezarımda fır dönüp duracaktım. Ya be evladım, babasının malında mülkünde bu kadar mı gözü olur Seyit? Gözü çıksın o baykuşun, gözü.
Düşünüyorum da Halit. Gerçekten sana bir şey olsaydı bizim halimiz nice olurdu.
Ya ya.
Şöyle bir şey yapsan diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsun Selahattin hemen bizi kapının önüne koydu.
Baykuş, baykuş.
Evet. Şimdi çok şükür sağlığın sıhhatin yerinde. Ama sana bir şey olmadan diyorum. Yani şu evi.
Senin üstüne yapıyor.
Hı.
Aferin Seyit. Aferin. Bu lafları senin ağzından da mı duyacaktım Seyit? Ha? Demek senin de gözün malımda mülkümde, öyle mi? Tam dilimin ucundaydı. Diyecektim ki bu dünyada bir tek dostum var. Tek güvendiğim insan Seyit. Lafı ağzıma tıkadın.
Tamam. Ben bir şey söylemedim. Unut hepsini. Unut.
Ama Seyit, eğer dert almak istiyorsan başına, ha bu dertsiz başına. Tamam. Tamam. Bu evi senin üstüne yapayım. Seyit bak, malın yok, mülkün yok, düşmanın yok, derdin yok. Sen bilir misin insanların gözünün içine böyle bu herif ne zaman ölecek diye bakışlarını? Ha? Ama sen eğer ille de çile çekmek istiyorsan tamam yaparım. Bu evi senin üstüne yaparım, düşünürüm.
Ben o vakit gideyim.
Baba.
Hoş geldin Kadir.
Hoş geldin Kadir.
Şükürler olsun Rabbim seni bize bağışladı baba.
Bağışladı ya, bağışladı. Bak Kadir, bundan sonra baba günaha giriyorsun. Aman baba kimseye borç verme. İnsanların ahını alıyorsun demek yok. Allah beni seviyormuş ki bak sapasağlamım.
Ben senin elini öpmeden gitmek istemedim baba.
Gitmek nereye?
Nefsimin hala terbiyeye ihtiyacı varmış.
İyi de nereye gideceksin?
Rabbimle yalnız kalabileceğim bir yere baba. Ne zaman dönerim, nasıl dönerim bilmiyorum.
Peki Zuhal?
Rabbim onun günahlarını affetsin diye dua edeceğim baba. Rabbim hepimizin günahlarını affetsin baba. Hakkını helal et.
Helal olsun.